Konumuz temel kavramlar ve ilk kavramımız rakam. Sıfırdan başlayıp 9'a kadar devam eden semboller. Dolayısıyla en küçük rakamımız 0, en büyüğü de 9. Rakamları bir araya getirerek sayıları oluşturuyoruz. Şuradaki uyarı diyebileceğimiz cümleye de dikkat edelim. Her rakam bir sayıdır ama her sayı bir rakam değildir. İlk örneğimizde A sepetindeki limon sayısı 15 eksi x, B'deki 2x artı 1. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı ne olacaktır onu söyleyelim. 15 eksi x artı 2x artı 1 olacaktır. Düzenlediğimizde de bakın şuradan ne gelir? 16 gelir. Ve şu ikisinden de artı x gelecektir. Biz bunun en fazla olmasını istiyoruz. Öyleyse x'e en büyük değeri yani maksimum değeri vermeliyiz. Rakam olduğuna göre maksimum yani en çok 9 olabilir. Bu durumda da aradığımız değerin en büyük karşılığı 25 olacaktır. Sayıları sınıflandırmaya başlıyoruz. İlk sayı kümemiz sayma sayıları ve n üzeri artı ile gösteriliyor. Saymaya birden başladığımızdan dolayı en küçük eleman 1'dir sayma sayılar kümesindeki ve birer birer artarak devam eder. Bu örneğimizin çözümünde x'e değerler vererek 45 eksi 6x'in yani Sami'nin bilyelerinin sayısının kaç olabileceğini söylemeye çalışacağız. İlk sayma sayısı ise 1, 2, 3, 4, 5 gibi değerler alacaktır. Birer birer artan, birden başlayan değerler alacaktır. 1 yazdığımızda 45 eksi 6x'in karşılığı 39 olur. 2 yazdığımızda karşılığı 33. 3 yazdığımızda 27, 4 yazdığımızda 21 ve 5 yazdığımızda 15 olacaktır. Bu şekilde devam edecektir. 20'den fazla dedi ya. Öyleyse şuradan itibaren bakın bizim işimize yaramıyor artık.
Kaç farklı değer vardır diye sordu. 1, 2, 3, 4 farklı değer vardır diyebiliriz. 4 farklı değer. Sayıları sınıflandırmaya devam ediyoruz. İkinci sayı kümemiz doğal sayılar. Sembolü büyük N harfi ve bu sayılarımız sayma sayılarından farklı olarak sıfırdan başlıyor. Ve ne olur şu uyarımıza dikkat edelim. Sıfır genellikle unutulur. Sıfır genellikle unutulur. Sakın biz unutmayalım. Unuttuğumuz takdirde kazık yiyoruz çünkü. Buradan hareketle doğal sayılar kümesinin en küçük elemanının sıfır olduğunu da kolaylıkla söyleyebiliriz. Bu örneğimizde toplamları 16 olan doğal sayılardan söz edilmiş. Bu doğal sayılardan çarpımları en büyük ve en küçük olanları söylemeye çalışacağız. Doğal sayı dediği için sıfırı unutmamalıyız. 0'a 16 ile başladığımızda çarpım 0, 1'e 15 dediğimizde çarpım 15, 2'ye 14 dediğimizde çarpım 28, bu şekilde devam eder. Sayılar yaklaştıkça değerler artıyor. O zaman birbirinden farklı dememiş, 8'e 8 alırsak da çarpım 64 olacaktır. İşte şu çarpımın en küçük değeri, bu da çarpımın en büyük değeridir. Burada bir uyarıyla karşılaşıyoruz. Diyor ki, çarpımları verilen iki doğal sayının toplamlarının en büyük olabilmesi için sayıları birbirine uzak seçeriz. Eğer çarpımları verilen iki doğal sayının toplamının en küçük olmasını istiyorsak, bu durumda da sayıları birbirine yakın seçeriz. Örneğimizin çözümüne başlarken önce bize ne verilmiş onu tespit edelim. Resmin bulunduğu bölgenin çevresi 42 birim. Öyleyse A artı B'nin 2 katı 42 diyebiliriz. Peki bize ne soruluyor? Kenar uzunlukları A artı 2 ve B artı 2 olan kartonun alanı en fazla kaç olur diye bize sorulmuş. O zaman şöyle diyelim. A artı 2 çarpı B artı 2'nin en büyük değeri bize sorulmuş diyebiliriz. Şurada dağılma özelliğini kullanalım. Şu ikisinin çarpımından A çarpı B.
Şurası 2A, şurası 2B. Dolayısıyla 2 parantezinde A artı B ve artı şunların çarpımından da 4 gelecektir. 2A artı B'nin 42 olduğunu biliyoruz. 42. Öyleyse bu da 46 artı 46 artı A çarpı B olacaktır. İşte bunun maksimum yani en büyük değerini bulmaya çalışıyoruz. Bu eşitliği kullandığımda A artı B kaç olacaktır? 21 olacaktır. Burada olduğu gibi toplam sabitken çarpımın en büyük olabilmesi için sayıları birbirine yakın seçeriz. Ve A ve B birer doğal sayı olduğu için birbirine yakın olacak şekilde 10'a 11 seçimi yapılabilir. Unutmayalım, toplamları 21'di. Öyleyse aradığımız en büyük değerde 46 artı 110'dan 156 birim kare bulunmuş olur. Sayma sayıları ve doğal sayılar kümesinin ardından bir diğer sayı kümemiz tam sayılar. Sembolü büyük Z harfi, İşin içine negatifler de giriyor. Dolayısıyla şöyle diyelim, işte burası sayma sayılarıydı. Artık pozitif tam sayılar olarak da söyleyebiliriz. Burası negatif tam sayılar. İlaveten bir de ne var? 0 var. Yani biz tam sayılar kümesini pozitifler, negatifler, burayı unutmayalım, birleşim 0 şeklinde yazabiliyoruz. Aynıları aşağıda da belirtilmiş. Pozitif tam sayılar işte burada, negatif tam sayılar işte burada. Tam sayılar için bu eşitliği az önce de yazmıştık. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz hemen. 0 sayısının işareti yok. Yani 0 ne pozitif ne de negatiftir. Bu aklımızda kalsa yeterli burada. Ama biz yine şunu da ekleyelim. Her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır. Yani doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Bu örneğin çözümünü de şöyle yapalım. A pozitif, B negatif tam sayı. Örneğin birinci öncül için A1, B eksi 1 olabilir. Bu durumda 2A artı B'nin karşılığı da 1 olacaktır. 1 pozitif tam sayıdır. Yani Pelin'in tuttuğu sayı olabilir. Bu yüzden buna artımızı koyabiliriz.
İkinciye gelelim. Yine aynı değerler üzerinden ilerleyebiliriz. A 1, B de eksi 1 olduğunda A eksi B'nin eşiti 1 artı 1'den 2 olacaktır. 2 de yine arzu ettiğimiz gibi pozitiftir. Bu da olabilir. Üçüncüye geldik. Yine aynı değerler üzerinden ilerleyelim. A yerine 1 yazdım. A yerine 1 yazdım. Şurayı silelim, düzeltelim. Ve B yerine de eksi 1 yazdım. Öyleyse işlemimizin sonucu 1 artı 1'den yine 2 olur. Bu da pozitiftir yine. Dolayısıyla üçüncü de Pelin'in tuttuğu sayı olabilir. Altıncı örneğimizin çözümüne başlıyoruz. A ve B negatif olduğuna göre çarpım kesinlikle pozitiftir. Pozitif en küçük değere ulaşmaya çalışacağız. Bu anlamda bu eşitlikte sağlanacak şekilde A değerini eksi 1, B değerini de eksi 5 aldığımızda A çarpı B'nin karşılığı eksi 1 çarpı eksi 5'ten 5 olarak bulunmuş olur. Sıra geldi önemli bir sayı kümesine, yani rasyonel sayılara. Tanım diyor ki A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Burada A ve B'nin tam sayı olması gerekir. A'ya pay ve B'ye de payda deriz. Bu isimlendirmeleri de mutlaka bilmemiz gerekir. Sıradaki paylaşımda ilk iki madde çok kıymetli. Birincisi üzerinde duralım. Paydası sıfır olan ifadeler tanımsızdır. Yani rasyonel sayı değildir. İşte burada paydası sıfır olan birkaç ifade görüyoruz. Bunlar tanımsız olduklarından rasyonel sayıda belirtmezler. İkincisine gelelim. Pay sıfır ise işlemin sonucu da sıfırdır. İşte payı sıfır olan bir ifade, payı sıfır olan bir ifade, payı sıfır olan bir ifade. Hepsinin sonucu sıfırdır. Ancak yukarıda da belirtilmişti zaten. 0 bölü 0 nedir? Paydası sıfır olduğu için tanımsızdır demeliyiz.
Üçüncü paylaşımın da bize söylemek istediği şu aslında. Her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Rasyonel sayıdır. İşte bundan dolayı, yani her tam sayı aynı zamanda rasyonel sayı olduğundan dolayı tam sayılar rasyonel sayıların alt kümesidir. İşte bu şekilde sembolize edebiliriz. Zaten doğal sayıların tam sayıların alt kümesi olduğunu da daha önceden öğrenmiştik. İrrasyonel sayıları da öğrenelim. İrrasyonel, rasyonel olmayan demektir. Rasyonel olmayan. Dolayısıyla A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardır. Biz şöyle aklımızda tutabiliriz. Kök dışına tam çıkamayan sayılar, yani kökten ya da kökten tam kurtulamayan sayılar, tam kurtulamayan sayılar veya virgülden sonra düzensiz olarak sonsuza ilerleyen sayılardır. Sonsuza ilerleyen sayılardır. İşte biz böyle sayılara irrasyonel sayılar diyoruz. Nitekim burada birkaç örnekte bizimle paylaşılmış. Az önceki bilgide vurguladığımız üzere irrasyonel sayılar ondalık açılımı sınırsız, yani sonsuza ilerleyen ve tekrarsız olan sayılardır. Verilen eşitlikte kök 10'un irrasyonel olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şuranın sonucunu söylerken ne diyor? İrrasyonelse karesi alınacak. Öyleyse bunun sonucu kök 10'un karesinden 10 olacaktır diyebiliriz. Yani eşitliğimiz aslında 10 artı işte kare içinde x diyelim eşittir 12. Burada artık iki çözüm yapmalıyız. A. X rasyonel ise ne diyeceğiz? Rasyonel olduğunda iki kata alınıyordu. 10 artı 2x eşittir 12'den x eşittir 1. Devam ediyorum. X irrasyonelse X irrasyonel ise eşitliğimiz ne olacaktır? 10 artı, buranın sonucunu nasıl bulacağım? İşte tıpkı şurada olduğu gibi, yani karesi alınarak x kare şeklinde bulacağım. Buradan x kare eşittir 2 olacağı için x değeri de kök 2 ya da eksi kök 2. Şöyle silip yeniden yazalım. Tam sığmadı çünkü. X eşittir eksi kök 2 olacaktır. Kabulümüze uygun bir sonuç çıktı. X irrasyonel demiştik ve bulduklarımız da hakikaten irrasyonel çıktı. Öyleyse x'in alabileceği değerleri küme içerisinde gösterirsek eksi kök 2, kök 2 ve 1'dir diyebiliriz. Tanıtmaya çalışacağımız son sayı kümesi reel sayılar kümesi. Diyoruz ki rasyonel ve rasyonel olmayan sayıların birleşimine reel sayılar deriz. Bunu sembollerle işte bu şekilde ifade edebiliyoruz. Tanımlarından hareketle sayma sayıları doğal sayıların, doğal sayılar tam sayıların, tam sayılar rasyonel sayıların, rasyonel sayılar da reel sayıların alt kümesi diyebiliriz. Şekilde de bu söylediklerimizin Venn şemasıyla gösterilmiş hali var. Rasyonel ve rasyonel olmayanların birleşimiyle reel sayıların oluştuğunu burada da görmüş oluyoruz. Bu paylaşımdan şunu anlamalıyız. Bir sayı ya rasyoneldir ya da irrasyoneldir. Diğer bir ifadeyle rasyonel ile irrasyonellerin kesişim kümesi boş kümedir. Örneğimizde x rasyonel, y irrasyonel. Dolayısıyla bunların farkları irrasyonel olacaktır. Mesela x'i 2, y'yi de kök 2 gibi düşünebiliriz. Bu daima doğrudur. İkinciye gelelim. X kare eksi y küp rasyonel mi? Bunu düşüneceğiz. Tıpkı birinci öncülde olduğu gibi x'i 2 düşünelim. Y'yi de kök 2 düşünelim. Kök 2. Bunun karşılığı da 4 eksi 2 kök 2 olacaktır. Yani irrasyoneldir, rasyonel değildir. Belki rasyonel olacak örnekleri de siz bulabilirsiniz ama daima dediği için buna doğru diyemiyoruz. Dolayısıyla 0 diyelim. Son ifadeyi inceleyeceğiz.
Burada da x'i yine 2 alalım. Y'yi de bu sefer küp kök 2 alalım. Öyleyse ifademizin karşılığı yani 2xy karenin eşiti 2 çarpı 2 çarpı küp kök 4 olur. Yani 4 çarpı küp kök 4 olur ki bu da irrasyonel sayıdır. İrrasyonel. Yine burada da rasyonel yapan örnekler bulunabilir belki ama daima dediği için biz bunu da yanlış kabul etmeliyiz. Belirgin olsun diye dilerseniz bunu da siyahla yazayım. Bize bu elde ettiğimiz ifadelerin toplamı sorulmuş. 1 artı 0 artı 0'dan aradığımız cevabı 1 olarak buluruz. Karşımızda duran paylaşımda şu vurgu yapılmak istenmiş. Öncüllere çok dikkat etmeliyiz. Öncüllere çok dikkat etmeliyiz. Bunun hatırlatması bize yapılmış. Farklı işlemlerle karşılaştığımızda hangisini önceleyeceğimizi öğreniyoruz. Birinci derecede öncelikli parantezler, ardından çarpma ya da bölme ve son olarak da toplama ya da çıkarma sırasıyla işlemleri sonuçlandırmalıyız. Dokuzuncu örneğimizde işlem önceliğine dikkat edilmeli. Önce bölme, dolayısıyla karşılığı 2. Buna göre yeniden yazarsak 24 artı 2 eksi 3 olacaktır. Artık burada bir işlem önceliği söz konusu değil. 24 2 daha 26. 3'ü de çıkardığımızda sonuç 23 bulunacaktır. X'i bulurken bölmeyi önceleyeceğiz. Burası eksi 1,5, yani eksi 6 eksi 1,5 toplanırsa x değeri eksi 7,5 bulunmuş olur. Şurayı silelim. Tamam. Devam ediyorum. Y değeri için yine bölme öncelenecek. Bunun karşılığı 2. Öyleyse 2 eksi 2'den sonuç 0 olacaktır. Z değerine geliyoruz. Çarpma öncelenecek. Karşılığı eksi 6. Eksi 6 ile eksi 6'yı topladığımızda da sonuç eksi 12 olur. Bu değerlerden en büyük olanı y, sonra x, en küçük olanı da z'dir. Ya da şıklarda bulunan haliyle z küçük, x küçük, y diyebiliriz. Bu da doğru cevabın E şıkkı olduğunu bize göstermektedir.
Toplama işleminin kapalılık özelliğini anlamaya çalışalım. Herhangi iki reel sayının toplamı daima reel sayı olduğu için reel sayılar kümesi toplama işlemine göre kapalıdır deriz. Şimdi de toplama işleminin değişme özelliğinden söz edelim. Her AB reel sayısı için toplamada terimlerin yerlerini değiştirirsek sonuç değişmeyecektir. İşte bu yüzden reel sayılar kümesi toplama işlemine göre değişme özelliğine sahiptir deriz. Şimdi de toplama işleminin birleşme özelliğinden söz edelim. Her ABC reel sayı üçlüsü için şu şekildeki bir toplama işleminde parantez sağa kaydırıldığında sonuç değişmeyeceği için reel sayılar kümesi toplama işlemine göre birleşme özelliğine sahiptir deriz. 11. örneğimizi toplama işleminin birleşme özelliği yardımıyla çözmeye çalışalım. Şurada parantezi sola kaydırabiliriz. A artı B çarpı C artı 3,7 eşittir. Sağ tarafı aynı ile yazıyorum. A artı 9 artı 3,7 diyelim. Şunları hemen sadeleştirebiliriz. Öyleyse A artı B çarpı C eşittir A artı 9'a ulaştık. Yani B çarpı C eşittir 9 diyebiliriz. Çarpım sabitken toplamın en küçük olabilmesi için değerleri birbirine yakın seçmeye gayret ediyoruz. Bu durumda da bu iki değerin toplamı 6 olacaktır. Sırada toplama işleminin etkisiz yani birim eleman özelliği var. Hangi reel sayıyı alırsak alalım, sıfırla topladığımızda sonuç değişmeyecektir. İşte bu yüzden 0, 0 toplama işleminin etkisiz elemanıdır. Biz de yazalım. 0 toplama işleminin etkisiz elemanıdır.
Şimdi de toplama işleminin ters eleman özelliğini anlamaya çalışalım. Bu söylenen tanıma göre bir A reel sayısı için eksi A toplama işlemine göre A'nın tersi olacaktır. Mesela 5'in toplama işlemine göre tersi eksi 5 olur. Eksi 7 bölü 2'nin eksi 7 bölü 2'nin yine toplama işlemine göre tersi artı 7 bölü 2 olur. Bir tane daha söyleyelim. 11 bölü 19 olsun. Yine toplama işlemine göre tersini söylemek istersek eksi 11 bölü 19 olacaktır. Toplama işleminin ardından çarpma işleminin özelliklerine kapalılık özelliği ile başlıyoruz. Tüm AB reel sayı ikilileri için çarpım bir reel sayı olacağından reel sayılar kümesi çarpma işlemine göre kapalıdır deriz. Şimdi de çarpma işleminin değişme özelliğini kavramaya çalışalım. Her AB reel sayı ikilisi için A çarpı B ile B çarpı A, yani çarpanların yerini değiştirdik. Bu çarpımların sonucu eşit olacağından reel sayılar kümesinde çarpma işleminin değişme özelliği vardır deriz. Bakalım çarpma işleminin acaba reel sayılarda birleşme özelliği var mı? Her ABC, her vurgusuna dikkat edelim. Her ABC reel sayı üçlüsü için şöyle bir çarpma işleminde parantezi sağa kaydırırsak sonuç değişmeyeceği için ne diyoruz? Reel sayılar kümesinde çarpma işleminin birleşme özelliği vardır diyoruz. Ve çarpma işleminin etkisiz yani birim eleman özelliği ile özelliklere nokta koymuş olalım. Herhangi bir reel sayı 1 ile çarpıldığında çarpım yine o reel sayıya eşit olacaktır ya, işte şurada belirtildiği gibi. Bu yüzden biz 1'e reel sayılar kümesinde çarpma işleminin etkisiz elemanı deriz.
Çarpma işlemindeki ters elemanı şöyle anlayalım. A'nın çarpma işlemine göre tersi 1 bölü A olacaktır. Mesela 2'nin çarpmaya göre tersi ne olacaktır? 1 bölü 2 olacaktır. Veya başka bir örnek verelim. Eksi 2 bölü 7'nin çarpmaya göre tersi de eksi 7 bölü 2 olacaktır. Bir de sayılardan bağımsız olarak yine çarpma işleminin yutan elemanını da söyleyelim. Çarpma işleminde 0 bizim yutan elemanımız olur.